Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Türkiye'nin girişimleri sonuç verdi. Sözde Ermeni soykırımı kararını geri çekiyorlar. Paraguay Dostluk Grubu Başkanı Yücel Menekşe, bu ülkeye gerçekleştirdiği ziyarette Paraguay Senato Başkanı Mario Abdo Benitez ile yaptığı görüşmede konunun gündeme geldiğini söyledi. Paraguay Parlamentosu'nun 2015 yılında sözde Ermeni soykırım yasa tasarısını kabul ettiğini hatırlatan Menekşe, görüşmemiz sırasında 1915 olayları tamamen bir tehcirdir, soykırım değildir. Madem biz dostluk bağlarını güçlendirmek istiyoruz, bu bağların güçlü kılınabilmesi için senatonuzda bu konuyu tekrar gündeme getirip, kararınızı geri çekin dedim. Senato Başkanı da söz veriyorum, bu konuyu tekrar gündeme taşıyacağım dedi. Paraguay'ın bu kararı geri çekmesini sağlayabilirsek, dünyaya örnek olacak diye konuştu. Ekonomi ve tarım konusunda da önümüzdeki dönemde yapılacak işbirliklerinin masaya yatırıldığını dile getiren Yücel Menekşe, şunları aktardı: Büyükbaş hayvan konusunda her türlü gelişmeyi sağlamışlar, ancak küçükbaş hayvancılık konusunda arazi ve hava şartları müsait olmasına rağmen gelişim gösterememişler. Türkiye'nin bu konuda açık olduğunu, gerekirse Paraguay'a heyet gönderip, tarım, hayvancılık, büyükbaş ve küçükbaş konusunda eğitim verebileceğimizi ifade ettim, onlar da bundan çok memnun oldular. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.